Kaplumbağalar en ufacık bir ürktükleri anda ne yaparlar? Kafalarını içine çekerler. Ne zaman kafalarını dışarıya çıkarırlar? Kendini güvende hissettiklerinde. Peki kaplumbağalar ne kadar yürürler? Bu hayatın içerisinde çok az yürürler. Çok uzun yaşarlar. Ama az yol alırlar. Ben çık çok hızlı yaşayın demiyorum. Layık olduğunuz şekilde yaşayın. Yerine göre kafanızı içine çekin. Gereken yerde elbette korunun, elbette kaçın. Ama bir düşüncenin getirdiği tehditleri gerçek zannederek hayatınızda kafanızı içeriye gömüp dışarıdaki hayatı kaçırarak bir hayat yaşamayın.